Merhaba arkadaşlar. Bugün ee, bir dakika. Bu çok mu geliyor? Yüksek geliyor acaba sesim? Oh, biraz şöyle kısayım. Belki şimdi daha iyidir. Heh. Çok güzel. Evet, bugün üçüncü bölümü çekiyorum. Çok heyecanlı bir bölüm. Çünkü elle e, komut çevireceğiz. Bunu hep yapmak istemişimdir. Şimdi yapıyoruz. Ee, şey yapacağız yani bu komutu elle sıfır ve bire çevireceğiz. Hani hep küçükken derlerdi ya, işte bilgisayarlar sıfır ve birlerle çalışıyor, cart düze curttu da. Ben hep sorardım işte nasıl çalışıyor filan. Ee, kimse de böyle cevap veremezdi etrafımdaki. Bilmiyordu kimse. Şimdi hakikaten yapıyoruz. sıfır ve bire çeviriyoruz yani bir toplama işlemini. Şimdi e, benim önümde bir tane kitabı açtım. Şey var. E, böyle bir tablo gibi bir şey var. Oradan e, şey yapacağız. Çevireceğiz. Ee, acaba şöyle textle yazsam bunun yanına daha mı güzel olur? Daha güzel olur. Evet. Ee, boş ver. Şununla yazalım. Biraz da şey yapayım. Yakınlaşayım şöyle. Biraz şöyle düzgün düzgün yazmak istiyorum da. Normalde yazım çok da güzel değildir. Ve yedi yüz kere de şey yapayım. Şöyle. Yapalım. Heh. Şimdi e, ama şimdi <laughs> şeyi göremiyorum. Şimdi dördü al diyor. Move, move'dan geliyor. Yani hareket ettirmek demek. Burada şimdi e, şimdi bu Intel syntax'ı. Ne demek bu? E, bu assembly'yi okuyup yazmanın farklı tipleri var. Farklı alfabeler gibi düşünün bunu. Bu Intel tipi, bir de A T and T tipi var. Başka yaygın olan. Ee, şöyle yazayım. Kırmızıyla yazalım. Ben bunu hiç sevmiyorum A T and T'nin yazma şeklini. Garip gudubet böyle yüzdeler müzdeler koyuyorlar önüne. Yani hiç güzel değil. T and T herhalde böyle yazılıyor. Böyle farklı syntax'lar var. Ben Intel kullanacağım. A T and T'yi bok kullanırım yani. O kadar boktan bir şey ki. Allah. Ee, şunu biraz küçültelim de. Şöyle ha, olacak mı? Allah. Çok güzel oldu. Şimdi bunu çevirmeye başlayacağız şimdi.
Başlayacağız başlayacağız dedim de bir türlü başlayamadım değil mi? Heh. Şimdi move olduğu için şimdi e, ilk iş bu şey olacak. sekiz bitlik bir instruction şeyi olacak. Sonra bunun üstüne on altı bitlik e, bir şey de olacak. Şu dördü yazmamız için. O zaman başlıyorum. E, move olduğu için register memory bir bir sıfır sıfır. Sonra A X'e doğru göndereceğiz değil mi? O yüzden sıfır sıfır. Sonra e, constant göndereceğiz. Yani şu dört e, değişken olmadığı için, sabit olduğu için bir, bir, bir. Şöyle. Heh. Şimdi bundan sonra on altı bitlik bir alanla alan var. Var. Buraya e, şey yazacağız. dördü yazacağız. Dur bir çevireyim kafamda. Evet. Evet. Şöyle olacak. bir. on üç tane sıfır olacak burada. Şuradan itibaren. Sonra bir tane bir. Sonra sıfır sıfır. Ne demek bu? Ee, dört demek. Yani on altı bitte dört bu şekilde yazılıyor. Bu şeye ikiliyi base'e çevirmeyi bilmiyorsanız bunu hemen öğrenmeniz lazım. Yani öğrenmeden yapılacak iş değil bu. Şeyi öğrenin. Ee, onlu sistemden ikili sisteme çevirmeyi öğrenin. Bir de ikiliden on altılıya çevirmeyi öğrenseniz iyi olur. Ya da on, ondan on altılıya çevirmeyi de bir baksanız iyi olur yani bu sayı sistemlerine. Yoksa anlaması zor olur. Bak mesela bu yazdığım şey ikili sistemde. Şimdi A X'e beş ekleyeceğiz. O yüzden bir sıfır bir. Bu move'un instruction koduydu. Bu şeyin add instruction kodu. Yani olan şey şu. Bunu memory'e yazacağız. Sonra E I P instruction pointer buna bunu gösterince bu şeyi e, kaç bit bu? yirmi dört biti gösterince bu kontrol unit'e gidecek. Sonra o anlayacak işte bunları şu sekiz bit gidince. İşte e, kalan on altı bitinde dört ya da bir constant olması gerektiğini anlayacak ve buradan anladıklarını aritmetik logic ünitesine gönderecek.
O e, bunu yapacak işlemi, kontrol ünitesine geri gidecek ve daha sonra e, ha dur bir dakika, bu move'muş. Arithmetic logic ünitesi yok burada. Bu direkt dördü alacak, A X'e register'a koyacak kontrol ünitesi. Tabi o arada başka çipler de var. Benim bilmediğim. <laughs> Ee, onları belki bir ara öğrenip anlatırım. Ama şimdilik anlatmayacağım çünkü gerek yok. Sonra neye ekliyorduk? Bu toplamanın instruction kodu, yani kontrol ünitesine gidecek şey. sıfır sıfır A X'e ekleyeceğiz. Ee, bir de constant olacak. O yüzden tekrar bir bir bir. Buraya da beş yapacağız. beşi nasıl yazacağım diyor bir kişi oradan. Ya şu kalemi bir türlü şey yapmadım. on üç tane sıfır. on altı bitlik alan olduğu için yani bayağı büyük bir alan vermişler. dört. Burada artı iki ekleyebilirdik. Şimdi bir daha ekledik. beş oldu. Şimdi bir de şu adrese, şu coş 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 adrese ee, şey göndereceğiz. Şu A X'i göndereceğiz de o adresi ben biraz büyük mü yazmışım acaba ya? Çünkü bu değişik adres şeyleri var. Address space diyorlar böyle. Ee, onu biraz yanlış yazmış olabilirim. Onu bir değiştireyim ben. Sileyim şöyle. Ben bunu bu arada salladım yani. Ee, bu normalde çalışacak. Aslında çalışır. Şu move çalışır. Sadece biraz şey lazım. Ee, başlangıça initializer kod lazım. Ee, onları yazdınız mı bu çalışır. Ama bir işe yaramaz yani. dokuzu bir adrese koyar sadece. Mesela buraya sallayalım, sıfır x A diyelim. Bu on altılı sistemde yazılır adresler. Bak sıfır x ile başlıyorsa on altılı sistem demek. Veya şöyle de yazabilirsin. A H. H o demek hex demek. Hex aslında altı demek Latince ama hexadesimal on altılı sistem demek. O yüzden hex diye kısaltıyorlar. Ben sıfır x ile yazmayı seviyorum. sıfır x A. Bu A on altılı sistemde on demek. Yani şöyle sayıyorsun. bir, iki, üç, dört, işte kaça kadar? sekiz, dokuz, A, B, C, D, E, F, sonra bir, sıfır, on. Bunu öğrenmeniz lazım. Ben öğretmeyeceğim.
Move'a geri döndük. Neydi? Ee, bir bir sıfırdı instruction kodu. Sonra e, register neyi göndereceğiz? Ay, Allah, bir şeyler çalıyor. Kapattım. A X'i gönderecektik. sıfır sıfır. Sonra şeyi. Bu arada bunu yap, bilmenize gerek yok. Ben sadece e, şunu anlatmak için yapıyorum bunu. E, veri aslında komut olarak, yani komutla veri arasında bir fark yok. Komut zaten veri. E, bunu anlamak çok önemli çünkü şey yap, e, açık bulup onları e, şey yapmaya başlayınca, hacklemeye başlayınca, yani exploit yazmaya başlayınca e, bunu çok kullanacağız. Bu komutun aslında veri oluşunu. Bunu anlamak çok önemli. Şimdi ne yapacaktık? Şeye bir bir sıfır. bir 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 değil dikkat ederseniz. Çünkü bu bir constant değil. Bu adres. Adresle constant arasında büyük fark var. Ee, C P U'ya göre. Çekil lan. Şey açıldı. Ee, şunu bir acaba ne yapsak? Şöyle yapsam gider mi acaba? Şöyle yapsam ben. Heh. Çok güzel. Ne zeki bir insanım ya. Şeye bastım. Mouse'un ortasına bastım. Hareket ettirebildim valla. I Q olmuş üç buçuk. Evet, devam ediyoruz. Ee, adres demiştim. sıfır x A yazıyordu oranın içinde. O sıfır x A'yı bir çevirelim. Ee, on altı bitlik yere. Şu, bu arada normalde bu böyle yazılmıyor. Ben sadece yani normalde bayağı sıfır sıfır diye yazıyor. sıfır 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 on üç tane sıfır. Ee, ama ben burada kolaylık olsun diye öyle yazdım. Yani bu parantezler bir anlama gelmiyor. Dikkat ederseniz. Aslında bunu öyle yazayım. Onu şey diye çevireceğiz. sekiz olan yere koymamız lazım. Ee, on bir deneyeyim şurada. bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on altı tane sıfır yazacağız şimdi. Ya ama yarısı bitti. dokuz, on, on bir, iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Şimdiki bu bir, iki, dört, sekiz. O zaman bunu bire çevirmek lazım. Bir de bunu bire çevirmek lazım. Sonra bu sayıyı, şunu bir silip de çevireyim ya. Şeyde ilkokulda matematik dersinde hep böyle yapardım. Hiç silgi kullanmayı bilmezdim yani. Direkt üstüne yazardım şey diye. Sonra da yanlış cevabı bulurdum.
Şunu şuraya şöylemesine şey yapalım. Yani bu burada duruyor anlamında. Sonra şunu kenarına doğru çeksem şey yapacak mı? İşte Microsoft'un boktan programları böyle oluyor. Heh. Çok güzel. Yani bunları, bu komutları böyle sıfır ve bire normalde program çeviriyor ve işin güzel yanı bu sıfır ve bire bakınca e, tekrar şeye çevirebiliyorsunuz. E, komuta çevirebiliyorsunuz. Bunu çok kullanacağız. Programların nasıl çalıştığını anlamak için. Çünkü eğer sıfır ve birden komuta çeviremiyor olsaydınız zaten e, bu program çalıştırılamaz olurdu. Gerçi bunun için bir tane e, değişik video izledim geçen gün. Adam işte e, kullanacağımız bu tersine mühendislik programlarının açamadığı fakat hala çalıştırılabilen bir program yapmaya çalışıyordu. Bayağı ilginç bir video. Onu da belki aşağıya yazarım. Bu e, kaçıncı bölüm bilmiyorum. Üçüncü herhalde. Üçüncü bölümün sonuna geldik. Böyle bir bölüm yani. Çok fazla bir şey anlatmadım ama yine de eğlenceli bir şeyler yaptık yani. Ara sıra böyle biraz daha hafif bölümler koymaya çalışacağım. Hoşça kalın.